Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben Hanzade. Siz değerli izleyenlerim, gönlünüzden ne geçiriyorsanız Rabbim kabul etsin. Biliyorsunuz ki insan sevdiğinin cumasını perşembeden kutlarmış. Şimdiden hayırlı cumalar olsun. Sizler için gördüklerimi olumlu ve olumsuz anlatacağım. Sadece buradan sizin güzel enerjileriniz bana yansıdığı için lütfen ama lütfen yorum yaparak, beğeni atarak, kanallara abone olarak desteklerinizi esirgemeyin. Kanallara abone olun, videoyu beğenin, alma verme dengesini sağlamak adına benim için çok önemli. Sizlere uyan kısımları alın, sizlere uymayan kısımları da lütfen evrene gönderin gitsin. Benim fallarım zamansız zamanıdır. Hangi yaştan izliyorsanız dinleyebilirsiniz. Önemli olan buradaki bir noktada olsa sizleri aydınlatabiliyorsam, güzel yorumlar yapabiliyorsam ne mutlu bana. Sizleri çok seviyorum. Keyfiniz, şansınız, bahtınız, her şeyiniz açık olsun. Sizleri sevemeyen kem gözlü kenafirler de sizden uzak olsun. Güzel bir niyet ve dilekle yorumlamak istiyorum. Şimdi siz yıldızname severler, kocaman bir 5, bir de 1 rakamı, bir de 7 var. 5, 1, 7'li süreçlere bir vak, vak derim. Ve bundan öncesi böyle bir yaşanan bir sıkıntı, bir gözyaşı var. Evet, en yakınındakiler gerçekten seni bir savaş ortasında yapayalnız bırakmış olduğunu görüyorum. Geçmişin etkisi, bilinç altında yatan endişelerim var. Tabii ki bu süreç hayatınızda, aklınızda ve tuttuğunuz niyetle alakalı da olabilir ama ilişki var. İlişkide bir denge problemi var. Yani böyle bir giden sevgili olabilir, eski eş olabilir. Belki de şu an böyle bir ayrılık sürecinde de olabilirsiniz. Ben kolektife niyet aldığım için bu kişinin bir problem olduğu ve bu problem gerçekten geçmişinden gelen korkular, endişeler sizlere bir tutarsızlık yaşattığını ve bir gitgellik düşünceler içerisinde bulduğunu görüyorum. Arkası, etrafı karanlık bu kişinin ve gerçekten burada geçmişiyle alakalı bir takım gizlilik var, gizemlilik var, çözemediğiniz noktalar var. Anlatmamış, size kendiyle alakalı yorum yapmamış, geçmişle alakalı, yaşantısıyla alakalı. Asıl merak ettiğiniz bu kişi size karşı duyguları nasıl, ne düşünüyor, ne hissediyor? Çok kötü kavgalarımız oldu ve gerçekten çok kötü şeyler gördüm. Herkes eteğindeki taşları döktü diyorsunuz. Bu kişi gerçekten geçmişin etkisiyle yaşayaraktan sizlere anlatamadıklarından tamamen böyle bir duygusal olmuş, içe kapanmış ve bunu da merak ettiğiniz konularda karşınızdaki kişi ketum, böyle bir duygusal bir ruh halinde dengesiz bir kişi. Burada bir denge problemi gerçekten çok yoğun olduğunu görüyorum. Ve bazen ilgili, bazen de size karşı ilgisiz, bir sıcak bir soğuk, o kadar aklınızla sizle oynamış ki aklınız şu an sizin çok karışık ama bu kişinin de aklınızdaki kişinin de ya da bu ex partner, eski partner, eski eş, şu an ayrılma noktasındaysanız ya da ilişkiniz var ise yine bu kişinin aynı süreçte kafa karışıklığı, bazen gerçekten o kadar ilgisiz, o kadar sorunlu ki böyle bir gözüne pencere iniyor olabilir, yani bir perde iniyor olabilir. Kendisini saklamış size karşı, geçmişini saklamış, bir şeyler gizleniliyor, bir şeyler artık sizin gözünüze batmaya başlamış ve gerçekten bu perde arkasında bazı şeyler ama bu kişinin hal ve hareketleri sizin artık gözünüze batmaya başlamış. Ne yapmak istiyor? Derdi ne? Amacı ne? Geçmişte evlenmiştir, geçmişte ayrılmıştır, geçmişte bir nişan, yüzük, çocuk da olabilir. Kolektife niyet aldığım için burada siz kendinize uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin gitsin. Ama bu kişinin karanlığında bütün sırların ortaya çıkacağına çok az olduğu bir enerji hissediyorum. İkinizi neler bekliyor derseniz aranızda soğuk bir enerji girmiş, aramalar azalmış, engellemeler olmuş, mesafeler konulmuş, sizi de böyle bir bu kötü, kötü süreçten geçirmeye çalışmış. Enerjisine bakmaya çalıştığımda arkadaşlar şu an bir azap enerjisi var. Bir şeyler gizli, belki gizli bir iş yaptı, belki gizli bir aşk yaşadı, belki de geçmişiyle size tam anlatmadı kendini. Bir şeyler burada gizli ve kapaklı çıkıyor. Siz yıldızname severler. Hayaller gerçekten kurulmuş. Burada hayallerden de ötesine gidilmiş ama şu an işler o kadar karışık ki şimdi acaba sürekli böyle bu kişide bir azap var, bir sakladıklarıyla alakalı pişmanlıkları var ve bununla beraber nasıl çıkacağım, ne yapacağım ama siz sorgulamaya başladığınız anda ne hissediyorsanız aslında hisleriniz sizi yanıltmıyor ve bu kişi nasıl çıkacak bu işin içinden bunu da bilmiyor. Ama siz çok sorgulamaya başlıyorsunuz. Hayaller mi yaşıyoruz, sözler mi havada kaldı? Bir sorgulama enerjisi alıyorum sizde. Bu dönem biraz sanki daha sabır gerektirecek. Biraz böyle bir kısmınız artık yeter diyecek. Böyle bir her şeyi bırakacak ama bir kısmınız da sabır edip bu olayların gün yüzüne çıkmasını bekleyecek. Güçlü durumlar, aile, arkadaş, eski durum, eski eş, çocuk velayeti vesaire. Bu kişi geçmiş bağımlılık enerjisi de çalıştırıyor. Bir şeyler netleşmesi gerekiyor. Bunlar ne zaman netleşir, nasıl olur? Artık siz gerçekten böyle bir huzursuzsunuz, uyuyamıyorsunuz. O kadar bir düşüncedesiniz ki herkese kendinizi anlatıyorsunuz. Artık böyle yılmışsınız, bunalmış, sıkılmışsınız ve siz yıldızname severler. Evet, Gerçekten bir kısmınızda belki de bu kişi size bir adım attığında ya da bir haber gönderdiğinde, aradığında istemeyeceksiniz. Yani uzaklaşabilirsiniz de ama bir kısmınızda sabır edip bu olayın sonunu bekleyeceksiniz. Yani bir affederseniz ne olur, geçmişinden kurtulur mu? Burada bir mahkeme yapacaksınız ama bunun yakasında olan kişiler var. Yani bu kişi böyle bir geçmişinden zor kurtulacak. Bu kişi en diplerde geçmişe takılı kalmış. Bu bir çocuk olabilir dedim ya. Evliliği bitirme, iş bitirme, gizli bir aşk ya da burada takıldığı, o yaşadığı durumlar her neyse ya da evli de olabilir ama bir sözleşmeye bağlı bir şeylerin sonuçlanmaya, burada bir mahkeme gibi bir şeyler de çıkıyor. Sürekli de uzamış uzamış olan durumlar da var. Hayır evli değil ama boşandı ya da burada bir çocuk yok ama çocuk hayalimiz vardı, yine de dinleyelim mi? Ya da bu çocuk siz de olabilirsiniz. Bakın ama burada bir nafaka, bir mahkeme, bir sözleşme, bir bitiş gösteriyor bana. Yine de belirtiyorum ki siz yıldızname severler. 1, 5, 7'ye bir bakın derim. Ağustos'un özellikle. Bir bakın derim, bunun kurtulması, arınması biraz zorlayıcı enerjiler var. Ama burada kafası çok karışık, takılı kalmış. Ortak kader, yani neler olur? Yani burada adaletsizlik var. Çok adaletsizlik enerjisi çalışıyor. O kadar adaletsizliğe yaklaşım ki siz daha güçlü olacaksınız, daha da güçlüymüşsünüz enerji olarak, iyi niyetli olarak, verimli olarak, paylaşım olarak. Yani bu kişiden siz daha güçlüsünüz. Bu sizi ilk basamak olarak görmüş. Mesela gücünüzden, burada iyi niyetinizden, belki de bu kişinin benzer yaralarınız varmış ve gerçekten burada benzer yaralar, benzer acılar, böyle birbirinizi sanki bir tesadüfen bulmuşsunuz. Yani tesadüfen karşılaşmış gibi olduğunuzu da hissettim. Geçmiş, geçmiş saklanıyor. Bu geçmişler ortaya çıkacak ve bu kişi dedim ya hani basamak olarak yaralarıma iyi gelir, belki de ilişkide şifalanırım, toparlanırım ama dediği çok noktalarda gerçekten bir değişim enerjisi olduğunu belirtmek isterim. Ve ben burada her zaman belirtiyorum ki bir kısmınız kapatıyorsunuz ama bir kısmınız da devam edeceksiniz. Burada bir travma, bilinç altında yatan korkuların büyük ihtimal buradan geliyor. Şifa geliyor size. Yeni girişimleriniz olacak. Konumunu güzel bir şekilde belirleyecek olduğunuz bir sürece gireceksiniz. Bir paranız var. Yatırım yapma, bir şeye adım atma, alma, düzen kurma, taşınmak olabilir ama bir para bekliyorsunuz. Güzel bir şekilde belirleyeceksiniz ama bu para sizin elinize geldiği zaman artı enerjiler artacak. Uzun süredir tamamlanmanız gereken bir eğitim, Belki bir sınav ya da yarım bıraktığınız bir şey, bu üzerinizdeki problemlerden kaynaklı bir şey hayatınızda yarım bırakmışsınızdır ama bunu tamamlamanız gerekiyor. Çünkü bu eğitim bir sınav, bir şeydir, belki de bir iştir ama bu dönem yeni oluşumlar ve kendinizi keşfetmenizi sağlayacak bir dostunuzun desteğini alacaksınız. Bu dostunuzda bir de N, M, E, A harfi olduğunu görüyorum. Yani sana çok güzel bir enerji verecek ve bu sıkıntılarından da bu yarım bıraktıklarının da üstesinden gelecek olduğunu görüyorum sevgili izleyenim. Aslında burada kendinizi keşfetmeye başlıyorsunuz. Bu dostun enerjisiyle rahat bir şekilde, çok açık bir şekilde maddi ve manevi bir şans elde edecek olduğunuzu da görüyorum. Bu dostumuz böyle kumral tenlerde olduğunda görüyorum. Kumral tenlerde böyle bir erkek enerjisi alıyorum. Dinleyicim erkekse de erkek, dinleyicim bayansa da bir erkek enerjisi var. Belki dost gördüğünüz, belki de bu kardeşiniz, abinizdir. Güvendiğiniz bir kişiden bu destek geliyor. Yani gözünüzü açacak bu destek sizin. Ve desteği alarak da üstesinden rahat bir şekilde geleceksiniz. Maddi manevi şanslı olduğunuz bir süreç, güzel bir başlangıç. Peki, yani bu size Ağustos çok iyi gelecek ve burada başlangıç ve adım atacağınız bir durum var. Bir döngü içerisindesiniz. Aslında ilerleme fırsatı bulacaksınız. Belki bir işe başlangıç yapacaksınız, belki bir iş görüşmesi yapacaksınız ama beklediğiniz bir haber, ama beklediğiniz bir iş ise de yine de sizin lehinize dönüşecek ve hayırlı güzel bir başlangıç olacak. Böyle bir döngü içerisinde ilerlemeler, fırsatlar bulacaksınız. Aslında değişim, dönüşüm, bakın tam bu dönemi yaşayacaksınız. Güzellikler içerisinde vereceğiniz kararlarınız da olacak. Her şey kendi kontrolünde, kendi istediği şekilde. Böyle artık çevrene biraz kulaklarını tıkayacak olduğunu görüyorum. Arka arkaya sıralayacaksın hedeflerini, planlarını, hayallerini. Ve böyle bir 27 rakam çıkmış, 27'ye bir bakalım. Özellikle bir sıçrama, terfi bekliyorsan bu dönem değişim, yükselişe geçeceksin. Genel bir hayat, genel bir hayatınla alakalı, bir sıçrama, bir terfi bekliyorsan bu dönem değişim, yükselişe geçiyorsun. Genel hayatta güçlenme, kudretlenmek istiyorsun ve gerçekten kendini birkaç insana ispatlamak istiyorsun. Özellikle bunlar için sana hayırlı bir kapı açılacak. Kurumsal bayraklı devlet kapısıyla alakalı bir niyetiniz var ise emeklilik olabilir, burada bir iş başlangıcı, bir işiniz var ise gerçekten artık böyle bir bayılacak gibisiniz. Öfkeden, sinirden, çünkü uzun zamandır beklediğiniz bir durum. Ve bunun yanında bir de böyle bir Biliyorsunuz ki bir bereket, bolluk, hayırlı bir enerji var. Belki de böyle bir güç, enerji istiyorsunuz. Bununla alakalı yine diyorum, kurumsal bayrakla devlet kapısındaysa niyetiniz, güzel sonuçlarınız, bir tamamlanma yaşayacağınız bir dönem içerisinde ve sonrasında gelecekle ilgili güzel bir plan yapacaksınız ve bu planı iki kişi kafa kafaya vererek yapacaksınız. Ama yeni bir değişim, dönüşüm enerjisini net alıyorum. Bir terfi, değerlendirme ya da bir aşamasın, bir izin bekliyorsanız ya da bir haber bekliyorsanız, bu uzak yerden bir haber çünkü. Tam da böyle bir haberiniz var. Yani yeni başlangıçlar, bu sizin kalbinizi, ruhunuzu, zihninize çok iyi gelecek. Yeni güzel haberler, gelişmeler, artık böyle istediğiniz aşamada ilerleyeceği için bir rahat nefes alacaksın. Kendine de izin ver, bu dönüşüme, bu değişime izin de ver. Çünkü sen düşüncelerinle burada panik halinde olarak, evham yaparak biraz kilitlendiğini görüyorum. Olmayacak, olmayacak, boşa gidiyorum, boşa yapıyorum, boşa uğraşıyorum. Ben şanssızım, bereketsizim, nasipsizim, kısmetsizim gibi kelimeleri kullanma. Şanslıyım, inanıyorum, iyi olacak. Ve burada senin uğurlu dönemin başlıyor sevgili zihnim. Yeni başlangıç sana iyi gelecek. Belki şöyle de bir durum var. Burada karşımızda bir kişi var. Bir teklif mi aldınız? Bakın karşınızda bir T, G, U, N de olabilir. R, L de var. Siz bir teklif mi aldınız? Bir teklifi değerlendireceksiniz ya da birine bir teklifle gideceksiniz. Biraz kafanız karışık. Yeni bir başlangıç da yapmak istiyorsun ama bir teklif aldıysan bu teklif sana iyi gelecek. Verimlilik var, güzellik var, bereket var, şans var, uğur var. Ama şöyle bir süreç var. Önceki yaşadığınız stres, baskı, etkiler, dış etkenlerin olumsuz enerjileri, nazarları gerçekten sizi kitlemiş. Şimdi sen bunlardan uzaklaşacaksın. Bu teklifi değerlendirirsen kabuğundan çıkıyorsun. Bir belirsizlikler, bir kaos, böyle kara bulutlar üzerinde dönmüş ama artık böyle bir elinin tersiyle geçmişi kapatacaksın. Arkanda da bırakacaksın. Arka arkaya iki tane fırsat gelecek haneye. Huzurlu, bereketli, bolluk ve bereketli, kutlamalı bir bu fırsatı değerlendireceksin ve bu sizsiniz ya da evladınızdır ya da çok sevdiğiniz bir kişidir, eşinizdir, dostunuzdur bilemiyorum. Ama iki tane büyük bir fırsat gelecek bu haneye bereketi, huzuru, bolluğu ve kutlamaları da getirecek. Dargınları da bir araya gelip barışacağını da görüyorum.
Ve burada bir mahkeme ile alakalı muallakta olan alamadıklarınız, bir hakkınız var ise ve bunu da alma imkanı sağlanacak. Çünkü bu sizin tüketmiş enerjinizi gerçekten burada enerji olarak çok aşırı düşürmüş, yapmak istediklerinizi bile ertelemişsiniz. Şimdi bu mahkeme sizin lehinize uzun vadede, belki de 7-8 vade öncesine dayanan bir mahkeme. Ama şimdi ertelenmeyecek bu mahkemeden hayırlı bir sonuç alacaksınız. Eşinizle alakalı bir çatışma ve gerçekten sürekli bir çatışma ve bu çatışma ikinizden kaynaklı değil, dışarıdakilerden kaynaklı. Biri de huzursuz, böyle agresif bir kişinin enerjisi de var hanede. Bu kişide S, Ş, V, V, H, T, E, R harfi var. Bu kişi agresif, asice tavırları hem eşinizi hem sizi biraz yormuş, biraz düşündürmüş. Belki bu evladınızdır, belki kardeşinizdir, belki gerçekten çok yorulmuş ama onun kendi çevresinden, kişilerin ağzıyla onlarla takıldı, onlarla gezdi. Yani biraz böyle başı sıkıntıya girmiş, sizi biraz böyle bunaltmış hem de dış etkenlerden. Eşinizle bir içsel çatışma yaşamışsınız. Şimdi eşinizle bir uzlaşma, dengeli bir ruh haliyle denge tutarak böyle bir meşale ile, yani bir meşale gibi aydınlanma, böyle bir 3-4 kişi el ele tutuşuyor ve içsel çatışmadan artık o soğuk savaştan böyle bir yerine sıcak, huzur, rahat, uzlaşma, denge ve ruh haliyle gerçekten böyle bir bütünleşme görüyorum. Huzurlu, kontrollü ilerleteceksin. Çünkü artık kimseye malzeme veremeyecek. Artık böyle kimseye özelimizle alakalı bir şeyler anlatmayacak. Çünkü daha öncesi anlatılmış ki sen göze de gelmişsin, söze de gelmişsin, iftiraya da gelmişsin, gözyaşı da akıtmışsın, para da kaybetmişsiniz. Artık böyle kapınızı böyle negatif, olumsuz enerjilere kapatacaksınız ve siz burada zaten sabır vermişsiniz, sabır göstermişsiniz, denge sağlamışsınız. Artık bu sabrın, özverinin karşılığını daha fazlasıyla alacaksınız. Yani burada eşinizin tarafıyla bir de siz iyi olurken bir de eşinizin tarafından böyle hafif kapalı, böyle açık tenlerde özellikle böyle K, F, L, Z, arkadaşlar isminde soy isminde olabilir. F, T, M, R, V, E, N. Biz böyle istemiyorduk, biz böyle beklemiyorduk. Böyle bir yılan, iki yüzlüler, bir kıskançlıkla hasetlik yapacak ama siz zaten burada el ele tutuştuğunuz için bir güç gösterisi yapacaksınız. Bunu da net görüyorum.
Bir anlık çatışmaya sizi çekebilirler ama lütfen bu çatışmaya girdiğinizde dahi kıskançlıklarından yaptığını size belirtebilirim. Geçmişten gelen hayırlı bir kişiyle ilgili bir haber alacaksınız. Geçmişten ama hayırlı bir kişi. Çok güzel bir haber alıyorsunuz. Belki geçmişte dostluğunuzu bıraktınız, belki geçmişte arkadaşlığınızı bıraktınız, belki iş yerinizi bıraktınız ama geçmişe dayanan H ve R, bir de E harfi net yansımış. Bu kişi ateş ve su grubu olduğundan hissediyorum. Çok hayırlı bir haber alacaksınız. Bir böyle muradı erme durum olabilir. Kara bir yılan yüzünden geçmişe bir küslük, büyük bir kırgınlık olmuş ama bu kişiden bir haber alacaksınız. Bu kişi de haneye geliyor zaten. Artık yükünü de almış sevgili izleyenim. Küçük bir yüzük muhabbetiniz olabilir. Bir kurdele var. İnşallah Yüce Rabbim bu yüzüğün tamamlanmasını nasip etsin. Böyle sürpriz bir teklif alabilirsiniz sevgili izleyenim. Burada bir 5 gün 5 hafta ya da 5'leri bir bakın derim. Çok güzel bir teklif. Artık bu böyle bir artık ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. İnşallah bereketiyle gelecek. Bu kişi biraz egosunu törpülemiş. Sen biraz benden vazgeç, görüşmeyeceğiz, olmayacak diyorsun ama fazlasıyla hayırlı gelişmeler var. Bu gelişmeler yüzükle alakalı olduğunu hissediyorum. Burada gerçekten senin sevineceğin bir şekilde sonuçlanacak olduğunu da görüyorum. Siz değerli izleyenlerim, ay elim tutup da kamerayı böyle bir ayarlayamadım arkadaşlar. Elim bayağı bir şey oldu. Beni buraya kadar dinlediniz. Soluksuz bir şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi de bekliyorum. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez arkadaşlar. Bunu her seferinde belirtiyorum. Benim burada yaptığım nacizane öngörülerimi ve hislerimi konuşturarak böyle bir 20 dakikaya sığan bir videoydu. Bakalım kimler şifalanacak, kimlere nokta atışı var. Böyle sabırsızlıkla yorumları bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bugün videolar yani fırsat buldukça videoların daimiliği gelecek. Şu an 9'da bir tane. Bakalım ilerleyen süreçlerde kaç tane gelir. O da sürpriz olsun arkadaşlar. Ama bugün videoların devamlılığı var. Yani kanalı sürekli takipte kalın derim. Hoşça kalın.